Dance.
Merhabalar, M M C nargile tütünü görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bu da lülem. Lüleyi bu şekilde doldurdum. Yani görmüş olduğunuz gibi tütün böyle koyular, koyulaşmış. Artık böyle sarı renklerden, Erdoğan de dediği gibi sarı renklerden çıkmış. Böyle koyu hale gelmiş. Bu şekilde doldurdum. Bu da tütünün kendisi. Evet gençler, herkese merhabalar. Ee, zaten yaparken de tütünü çektim. Ee, kutusunu falan göstereceğim sizlere, videoya dahil edeceğim. M M C nargile tütünüyle karşınızdayım. Evet, M M C cappuccino ile karşınızdayım. Önceki çektiğim videoda, yani videoya koyacağım videoda belirtmedim. Cappuccino çekiyorum. Cappuccino tadına bakacağım. Dün zaten tadına baktım. Tütünde ben çikolata tadı aldım ama fakat dün Erdoğan abi videosunu izledikten sonra akşam o da çekmiş. Odunsu bir tat aldığını söyledi. İlk başta böyle odunsu bir tat aldım. Fakat sonra çikolataya döndü. Bir de ben Kırklareli yazıyordu kutunun üstünde. O da farklı yerden, ben anlamadım yani. M M C'lerden farklı mı üretiliyor? Yani gerçekten anlamış değilim o konuda. Yani çünkü bir tütün üretiliyorsa aynı yerden çıkması lazım. Farklı farklı yerlerden zannetmiyorum da ne bileyim, benim aldığımda Kırklareli yazıyordu. Sonra fabrikam yer mi değiştirdi, ne oldu bilmiyorum. Tarihini göremedim çünkü. Benimki de iki bin on dört üretim falan mı öyle bir şey ya, eski. Artık zaten videoda ekleyeceğim, göreceksiniz böyle koyulaşmış artık Erdoğan dediği gibi. Artık yani şey olmuş, sarılığı gitmiş, siyahlaşmış böyle. Ama ben çikolata tadı aldım. Deri marpuşta içim sağlayacağım ben. Güzel bir çikolata tadı verdi bana. Bakalım bu sefer ne verecek. Yani e, bu deri marpuşta uzun zamandır zaten nakla cappuccino dışında bir sürü cappuccino içtim. Cappuccino fark etmiyor yani. Ben seviyorum. Zaten sonra cappuccino aynı tat olduğu için fark etmiyor ama farklı tatlar girmeyin derim Arpoca. Bir duman alacağım. Bir de şöyle bir durum var. Ben kutuya koydum. Göstereceğim zaten. Kutuya koydum. Güzel böyle kokladığınızda böyle bir çikolata kokusu var. Yani kutunun içine koklayınca bir koku yok fakat ben şöyle bir karıştırdım onu. Kutuya koydum. Güzel böyle bir çikolata kokusunu verdi. Yani ben buna cappuccino diyemiyorum. Bu cappuccino yazmışlar ama şimdi Erdoğan abi ne odunsu bir tat almış. Ben de çikolata tadı alıyorum. Yani sanki çikolata yakmışsınız böyle çekiyorsunuz içiyorsunuz yani. Bitter çikolata özellikle bir de. Bitter çikolata sanki içiyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. Yani cappuccino'dan çıkmış.
Ve bu M M C zaten çok eski bir tütün. Eski marka. Hani zor bulunuyor artık. Yok yani, piyasada yok gibi. Öyle ben hemen aldım. Denemek için. Kanalda bir içerik bulunduralım. İşte bir tadayım nasılmış. M M C'nin çünkü ben P L S'nin Sale Horaşat aromasını içmiştim çok eskiden. Onunla beğene beğene içmiştim. Bu arada gençler, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Yani böyle izli, yeni izli, gelen arkadaşlarımız olur. İzleyip kaçmasınlar, abone olsunlar. Ailemiz büyüsün, sohbet tarzında güzel böyle hem nargilemizi nargile içiyorum. Hem karşınıza sohbet ediyoruz. Hem nargilemizi içiyoruz. Sizler nargilenizi yakıp gelip beni izliyorsunuz. Yani ben burada kendi fikrimi söylüyorum. Şimdi alan arkadaş bunu beğenmeyebilir. Burası önemli. Şimdi benim burama iyi geldi. Anlatabiliyor muyum? Benim boğazıma bu iyi geldi. Yani beğendim mi? Güzel güzel içiyorum. Yani bir şey olmadı. Üzmedi yani beni. Yaktığım zaman şöyle bir çikolata içeyim diyorum. Cappuccino değil de çikolata diyorum. Yani güzel güzel içiyorum. Yani demek demiş, demiş oldu demek istediğim olay şu. Şimdi bazı ürünler vardır. Herkes beğenir beğenmez. Benim beğendiğim adam alıp karşıdaki insan beğenmeyebilir. Çünkü ben de açıp farklı farklı kanalları izliyorum yani. Erdoğan'ı izliyorum, Veysel abi izliyorum. Hani ben de bir müşteriyim yani. Ben burada ürün övüp de bana sponsor değil kimse. Al bedava ürün, al buyur. Öyle bir şey yok. Ben zaten öyle bir şey olsa da yine kendi fikrimi belirtirim. Yani bedava verilmiş ya bu ürün işte kötüdür. Ama ben kalkıp size burada güzel demem. Bu ürün kötüyse kötüdür yani. Fikrimi söylerim. Kalkıp ben bu ürünü niye öveyim yani? Herkes parasıyla alıyor, şu oluyor. Ben de paramla alıyorum. Herkes parasıyla alıyor. Gerek yok öyle şeye. Yani ürün gerçekten beğenerek içiyorum. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak. İlk başta bir içtiğimde odunsu bir tat almıştım. Fakat bu odunsu tat birden çikolataya döndü. Anlamadım bir şekilde. Dün içtiğimden bahsediyorum. Şu an odunsu bir tat aldım evet. Dün belki cappuccino içmiştim. Onun tadıyla beraber çikolata olmuş olabilir. Ha, naklayla falan bulup da sakın naklayla falan karıştırmayın. Tütün naklayı sek için. Onu da söyleyeyim, nakla cappuccino ziyan etmeyin. İzmir imitasyonlar. Onlar güzel tütünler. Kalkıp böyle M M C falan karıştırıp içmeyin. Abi ben çikolata tadı almak istiyorum diyorsan damak zevkidir, bir şey demem. Herkes istediği aromayı deneyebilir. Ben burada sizlere e, doğruyu söylüyorum. Nakleyle karıştırmamanızı tavsiye ediyorum.
Odunsu bir tat var ama kutuda karıştırdığımda böyle güzel bir çikolata kokuyor. Fakat içtiğimde odunsu bir tat alıyormuşum gibi. Bir duman da alacağım. Ya odunsu çikolata karışık gibi bir şey diyebilirim. Benim aldığım tat da öyle bir şey. Odun, odunsu böyle çikolata tarzı bitter çikolatayı sanki yakıp içmişsiniz gibi bir şey. Ha, doyuruculuk var mı abi diyorsan doyuruculuk alıyorum ama benim setup'ım da şöyle, Erdoğan çelikte içmiş. Benim setup'ım da bu şekilde. Toprak lüle, tel, V D U K. Deri marpuç. Benim setup'ım da bu şekilde. Ben bu setup'la içtiğimde toprak yani e, çikolata tadı alıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi içmiş olduğunuz setup'ları setup farkı olabilir. Finalde içseniz farklı bir tat alırsınız belki. Ben delikli tercih ediyorum. Finallerim var burada. Finalleri çok nadir böyle Adalya'nın tarçın sakızından mutlaka finalde için zaten içerseniz eğer o aromayı. Çok güzel bir aroma. Gerçekten beğenerek de tükettiğim bir aroma. Ama yok. Yani bulduğum zaman da alıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü tarçın sakızı gerçekten güzel. Delikte içtiğimde o sakız aroması böyle boğuyor. Öyle söyleyeyim. Yeni içen arkadaşlar olursa delikte gidip içmesin. İlk başta finalde içsin. İkinciyi delikli de yapsın. Ya da delikte denesin. Final, finalde denemesini yapsın. Ama sık sık içici arkadaşlarımız eğer yoksa, böyle haftada bir yakıyorsa delikte içmesin çünkü boğabilir. Ben alışkın olduğum için içiyorum her şekilde de. Kutuda karıştırdığım için böyle bir tat alıyorum, onu anlamış değilim. Kutuda güzel bir karıştırdım yani, kutuya koydum. İki kutu aldım çünkü elli gram. Kutuda şöyle bir güzel karıştırdım. Zaten videoda dahil edeceğim onu. Hatta onu en başta onu dahil edeceğim. Sonra beni izleyeceksiniz. Öyle olacak.
Mutlaka yanında su falan tüketin. İçecek bulundurun mutlaka. Şekerli bir şey içmemenizi tavsiye ediyorum. Şeker çünkü nikotin boğaza yapışıyor. Daha çok bayabilir sizi. O yüzden su, soda, o tarz bir şeyler içmenizi öneriyorum. Limonata da olur. Gençler, önemli olan dürüst bir şekilde video yapmak. Önemli olan dürüst bir şekilde söylemek. Ben burada hangi reaksiyon aldığımı sizlere anlatıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani hangi reaksiyon aldım? İşte tütün ne oldu? Atıyorum yirmi dakikadan sonra ne oldu? Ben bunları size aksettiriyorum, anlatıyorum. Her konuda karakter, dürüstlük çok önemlidir. İlişki konusunda da her konuda gerçekten önemli olan odur. Bir insandan sıkılmak diye bir şey yok. Gerçek sevgi o değildir zaten. O konulara çok girmeyeceğim. Herkesin kendi tercihi. Toplum bozuk. Yani her anlamda bozuk. Siyasi anlamda olsun, genel anlamda her, her şey bozuk. Bunu mücadelesine veriyoruz zaten. Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız görüyordur. Görmüştür daha doğrusu. Her masada varım yani, öyle söyleyeyim. Olması gerektiği gibi. Yani tütünden hem odunsu hem çikolata tadı alıyorum. Yani cappuccino değil de çikolata, dediğim gibi bitter çikolata yakmışsınız sanki, onu yemişsiniz. Böyle yanmış ama bayağı yanmış bitter çikolatadan bahsediyorum. Onu böyle kaşıkla sanki yemişsiniz gibi bir hissiyatı var. Ya cappuccino diyemem ben buna, kahve tadı diyemem. Ben buna çikolata diyorum. Odun suyuyla çikolata. Ya odun ateşte çikolatayı yakmış gibi bir şey düşünebilirsiniz yani. Mangala gitmişsiniz, çikolatayı atmışsınız, üstüne yiyorsunuz yani. Onun, onun gibi bir tadı var.
Ama kapüşon lülesini içtiğim için olabilir. Eğer bir kapüşon lüleniz varsa böyle bir tat alırsınız. Ama çelik bir lülede kullanıyorsanız bu şekilde. Ya da ne bileyim final normal delikte içiyorsanız seramikte falan bu şekilde gösterebilirim. Böyle bir lülede içiyorsanız tadı farklı olabilir. Farklı verebilir. Benim için setup böyle. Ben bu tadı aldım. Denemeniz lazım. Ben uygun aldığım için aldım bu arada. Fiyatını söylemeyeceğim. Instagram'dan yazarsanız oradan iletebilirim. Soranlar olursa. Yani gidip yüz elli iki yüz lira verilmez bu tütüne. Vermeyin yani. Gidin nakla, şey, nakla kapüşon alın. iki yüz elli gramlık. dört yüz lira gibi civarı. iki yüz lira daha koyun, gidin nakla imitasyon alın. Daha iyi. Yani tütün beğendim diye sorsanız evet güzel. Yani bayağı olmuş zaten. Senesine bakmadım, Kırklareli'nde sadece üretildiğini gördüm. Ta, üretim tarihi bile silinmiş yani, üstte görünmüyordu. Ama dediğim gibi iki bin on dört olabilir. Bayağı eski bir tütün. Denemek için aldım. Ha, çikolata tadını alıyorum buram buram. Ya doyuruculuğu var mı dersin? Doyuruculuğu var, evet. Ama o odunsu çikolata diyebilirim ben buna yani.
Yani piyasada zaten Paco Kaçın falan kalmadı. Yok. Belki onun fabrikası mantar olmuş olabilir. Bayağı öyle isimleştirerek belki olabilir. Zaten o zamanlarda sıkıntılar çıkmış. Tütün atıyorum cookie'si, örnek veriyorum şu an, iki yüz elli liraymış. Başka bir aroması yüz yirmi liraymış falan. Hatırlamıyorum çünkü. Erdoğan videosunda görmüştüm. Ya onlar saçmalık zaten, artık öyle bir şey kalmadı. Tütün artık neyse mantarının hangi fiyatıysa o fiyat satılıyor. Zaten olması gereken de o. Yani bir ürün eğer bana denk gelirse zaten sorarım yani bunun fiyatıyla bunun fiyatı niye ayrı? Ne alakası var yani? Bir marka neyse fiyatı o fiyattan olmak zorunda. Marketten kalkıp peynir almıyoruz çünkü yani marka, yani tam az yağlı tam yağlı falan bunda öyle bir şey yok. Öyle bir şey saçmalık zaten. Ha, esnaflar arası fark fiyat farkı var evet. Atıyorum közler mesela şu anki fiyatıyla bazısı üç yüz liraya satıyor, kimisi iki yüz liraya satıyor. Kimisi iki yüz elliye satıyor. Esnafa kalmış. Esnafta esnaf fark var. Kefo yirmi beş kullanıyorum bu arada. Kefo Gold yirmi beş milimetrelik. Black Coco, Kefo. İkisini kullanıyorum zaten bazen. yirmi yediler de kullandım. Ama küllenme oranı var. O yüzden Black Coco gerçekten memnun kaldım Black Coco'dan. Güzel böyle bir az küllenmesi var. Kefo da güzel. Kefo da alabilirsin yirmi beşlik falan. Fark etmiyor. Zaten bu da bir buçuk saat falan götürüyor. Bir saat, bir buçuk saat. Dozaj Cookie'nin videosunu çekmemi isteyenler olursa yazabilirler. Onunla videosunu yaparım. Ama güzel bir tadı var. Gerçekten Mastiff'den daha güzel bir tütün. Ben Mastiff'i yani dozajı daha çok sevdim. Mastiff'den öyle söyleyeyim. Mastiff Pigman içtiğimde az böyle bir daha çok şerbetli, daha çok cıvık. Yani e, sanki dark içiyormuşum hissiyat değil de bana blond içiyormuşum gibi hafif geldi. Dozajı içince bir ağırlığını hissettim. Mastiff bana hafif geliyor. Mastiff seven arkadaşlarımız da olabilir. Bir şey diyemem. Herkesin diyorum ya damak zevki ayrı. Herkesin yapma şekli farklı. Herkesin doldurma şekli farklı.
Ya ben de sizler gibi burada içerik üretiyorum. Ben de sizin gibi bir insanım yani. Bunun çok bir şey yok yani. Bunu yapıyorsunuz, içiyorsunuz. Yani kim nasıl yapmış, nasıl etmiş, kim daha üstün, kim daha iyi yapar diye bir şey yok bu işte. Herkesin yapma şekli farklı. Kim nasıl zevk alıyorsa öyle yapar. Kim nasıl hangi setup'ı içmek istiyorsa öyle içer. Biz sadece doğru bir şekilde, dürüst bir şekilde burada fikirlerimizi söylüyoruz. Boğaz yakması mevcut bu arada. Boğazı yakıyor. O yüzden yanında mutlaka sıvı bulundurun. Evet gençler, diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler. Herkese bol dumanlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala abone olmayı, destek destek atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar gerçekten mutlu edici şeyler. Ben de orada göreyim kimler izliyor, kimler izlemiyor. İzleyip kaçmayın yani. Abone olun, destek olun, ailemiz büyüsün. Onu istiyorum. Gittim böyle yakında mesela gittim kafeleri de çekmemi isterseniz bana yazabilirsiniz. Videosunu yaparım. Tanıtım videoları falan gittim de. Hani öyle şeyler istiyorsanız da belirtebilirsiniz. Ya da tütün hakkında sorunuz varsa Instagram Bay Fıstık kanalına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.